Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de seçimleri yaptıktan sonra en üste çıkmayla ilgili ilginç ve bilinmeyen yöntemler üzerinde çalışalım. Bugün seçtiğimiz bölgelerde seçimi bozmadan listenin en üstüne nasıl çıkarız onunla ilgili çok bilinen, az bilinen ve en az bilinen, belki de ilk defa duyacağınız yöntemlerden de bahsedeceğim. Öncelikle örnek dosyamızı indirelim. Örnek dosyamızı indirmek için vidoport nokta com adresine giriş yapın lütfen. Vidoport'ta yüzde elli indirimimiz var. Tüm üyeliklerde yüzde elli net indirim var. Bu indirimden de yararlanmanızı öneririm. Aşağıya doğru indiğiniz zaman şurada eğitim dosyamız var. Eğitim dosyamızı indirelim. Ve bu eğitim dosyası üzerinden çalışmamızı yapalım. Şimdi arkadaşlar Excel'de seçim tekniklerinde bildiğiniz gibi eğer kısa bir tabloyu seçiyorsak bunun en kolay yollarından birisi mouse'la direkt seçmektir. Bakın buradan şöyle rahatlıkla burayı seçeriz. Burayı klavye ile de seçmek tabii ki mümkün. Kontrol Shift aşağı okla beraber seçebilirim. Eğer uzun bir listeyle çalışıyorsak, sayfa birde uzun bir listeki çalışıyorsak, bakın burada şimdi kaç satırlık bir listemiz bu. Örnek veriyorum, sadece fatura tutarlarını seçeceksem bunu ilk hücreye tıkladıktan sonra aşağıya kadar şöyle bitmesini beklemek oldukça zaman alıcı bir işlevdir, işlemdir. Onun yerine ne yapıyoruz? Kontrol aşağı oka basıyoruz ve listenin en sonuna gidiyoruz, değil mi? on sekiz bin beş yüz doksan satır var. Burada kontrol yukarı okla en üste çıktım. Şimdi burada farklı yöntemlerden de bahsedeyim. Bakın herhangi bir hücreye tıkladıktan sonra alttaki çizgiye çift tıklarsanız direkt listenizin en altına gidersiniz. Üstteki çizgiye çift tıklarsanız listenizin en üstüne gidersiniz. Yani klavyenin kontrol aşağı ok, kontrol yukarı okun mouse karşılığı bu. Yalnız buna dikkat edin, bakın şöyle sağ alt köşeye gelmiyoruz. Normal dört ok şeklindeyken, ince artı şeklindeyken değil, dört ok şeklindeyken bu tıklamaları gerçekleştiriyoruz. Şimdi amacımız şu. Elimizde on sekiz bin satırdan oluşan bir liste var ve biz bu listedeki tüm rakamları seçip tekrar bu ekrana geri dönmek istiyoruz. Şimdi en çok bilinenlerden başlayalım. Kontrol Shift aşağı okla beraber tüm tabloyu seçtim, bakın on sekiz bin beş yüz doksana geldi. Yukarı çıkmak için, seçimi bozmadan yukarı çıkmak için ne yapacağız? İlk akla gelen Kontrol Shift yukarı oka basıp diyebilirsiniz. Bakın seçim bozulur. Buradan tekrar geliyorum. Kontrol Shift aşağı oka bastım. Burada Enter'a basabilirsiniz. Bir yöntem, bakın çok az bilinen yöntemlerden biridir ama bu başlıkları göstermez. Şöyle bakın şuraya gelmez. Tekrar yapıyorum. Buraya geldim. Kontrol Shift aşağı oka bastım. Enter'a bastığınız zaman bir alt satıra inersiniz. Ama bu formüllerde sorun çıkarır. Yani kullandığımız formüllerde sorun çıkarabilir. O yüzden seçimin baştan yukarı doğru gelmesi önemli. Çünkü koşullu biçimlendirmelerde sıkıntı olabilir. O zaman bu iptal. Tekrar seçtim. Daha çok bilinen yöntemimiz ne? Tekerleği çevirerek yukarı çıkmak. Kısa bir liste ise bu da.
Daha çok bilinen ve kullanılan yöntemle sağdaki kaydırma çubuğundan tutup hop yukarıya doğru bakın direkt çıkmak. Bu bilinen bir yöntemdir. Bunu Excel kullanan herkes bilir. Tekrar bakın buraya geliyorum. Seçmede de farklı bir yöntem göstereyim. Buraya geldim. Şimdi buradaki tüm rakamları seçeceğim. Shift'e basıyorum. Alttaki çizgiye çift tıkladığım zaman bakın tüm tablo gene seçildi. Şimdi daha az bilinen bir yöntemle kontrole basmak ve backspace tuşuna basmak. Yani Enter'ın üzerindeki backspace tuşuna basarak direkt yukarı çıkmak. Bakın tekrar yapıyorum. Buraya geldim. Kontrol Shift aşağı okla geldim. Kontrol Backspace'te tekrar yukarı çıktım. Bu nispeten az bilinir. Burada daha az bilinen bir yöntem ise tekrar bakın şöyle geleyim. Kontrol Shift hatta buraya geldim. Shift'e bastım. Alt çizgiye çift tıkladım. Sağ taraftan kaydırma çubuğunun üzerinde sağ buton üst diyerek bakın tekrar buraya çıkabiliriz. Bu aslında aynı zamanda aşağıdaki kaydırma çubuğunun üzerinde de çalışır. Sola kaydır, sağa kaydır gibi seçenekleri buradan kullanırız. Bu çok az bilinir, çok fazla bilinmez. Burada en az bilinen yöntemlerden bir tanesi ise bakın buraya geliyorum. Direkt şöyle yapayım tekrar. Buraya geldim. Kontrol Shift aşağı oka bastım. Tüm tabloyu seçtim. Buradaki en az bilinen yöntem kontrol noktayı kullanmaktır. Bakın aşağı tarafın aktifleştiğine dikkat edin. Şurası aktifleşti. Tekrar kontrol noktaya bastığınız zaman şöyle direkt yukarıya otomatikman tekrar çıkarsınız. Kontrol backspace sağ buton üste kaydır nispeten bilinir ama kontrol nokta bu işte en az bilinen yöntemlerden biridir. Şimdi tekrar bakın A ikiye geldim. Kontrol Shift sağ ok ve aşağı oklu tüm tabloyu seçtim. Kontrol noktaya basıyorum. Bakın sağ köşe aktifleşti. Tekrar nokta, sağ alt, tekrar nokta, sol alt, tekrar nokta. Yukarısı bakın direkt aktifleşti. Kontrol noktayı bu şekilde de kullanabiliriz. Buna benzer ilginç birkaç Excel özelliği daha var. Özellikle tek sütun seçimlerinde bakın aşağı kadar seçtim. Kontrol nokta nokta yaptığınız zaman tekrar listenizin başına otomatikman gelirsiniz. Bu da seçimi bozmadan seçimi başladığınız noktaya gelmenin en hızlı yollarından bir tanesidir. Vidoport üzerindeki indirimlerden yararlanmanızı öneririm sevgili arkadaşlar. Vidoport'ta sürekli geliştirmelerimiz devam ediyor. Online eğitimlerimizde yüzde elli net indirimler var. Burada özellikle süper paket fiyatımız ciddi anlamda düşüyor. üç yüz altmış liradan iki yüz liraya düşüyor süper paket. Ve diğer setlerde yüzde ellilik bir indirim net var. Şuradan göstereyim üyelik ücretlerinde. Şöyle geldiğiniz zaman. Burada kafanıza karışmasın. Niye üç yüz altmış liradan yüz seksen liraya düşmüyor da iki yüz liraya düşüyor? Bunun içinde kitap hediyeli olduğu için, kitap fiyatı olduğu için rakam ondan yirmi lira daha yüksek. Kargolama ve diğer bedelleri var. Diğerlerinde ise net yüzde elli indirim var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Bu Kasım sonuna kadar devam edecek bir kampanya.
Eğer vidoport üyesi iseniz zaten giriş yaptıktan sonra bu fiyatlara baktığınızda çok daha düşük olarak göreceksiniz. Üyeliklerinizi tekrar buradan yenileyebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olur, videoları beğenir, paylaşırsanız bu anlattığım yöntemlerden de farklı yöntemler bildiğiniz varsa onları da yorum kısmına yazarsanız hep birlikte öğrenmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.